Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox oynayacağız. Arkadaşlar, beni arkadaş eklemek isterseniz adım bu. Söyleyeyim. Bakın böyle lan, yanlış yaptım. Böyle göstereyim. Sobal oldu, bekleyin. Bir dakika. Aha. Böyle. Saçma şeyler. Tamamdır, şunu kapatalım şimdi. Güzel bir oyun bulmalıyız. Bildirim gelmiş. Tamam. Tamam. Arkadaşlar, Görkem'in video gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Belki gelebilir ama onunla. O da 111 abonesi var. Şimdi bir tane oyun iptal et. Şimdi arkadaşlar, aşağılara kaydırıyoruz. Neden kaydırıyoruz? Roblox'un derinliklerinde bayağı güzel oyunlar bulacağız. Aa, bu. Oyunu bilen var mı? Girelim. Peynir kaçışı. Arkadaşlar, girince videoyu hemen açacağım. Arkadaşlar, girdi. Oyunum dondu, bekleyin. Tamam. Tamam. Arkadaşlar, bunu başka bir arkadaşlarımla oynamamı istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Ben bu oyunu bir kere oynadım. Aha, bir tane buldum. Peynirim. Hayır, çıkmaz sokak. Ama arkadaşlar, bu yaparsam sesli konuşamam. Aynaya oynayacağız.
Hayır. Hayır. Neyse şunu istiyorum. Bekleyin arkadaşlar. İlk başta donuyor biraz. Bir tane bulduk. En azından. Ay gördü bizi. Kaç kaç. Aa, buldum bir tane daha. Aha, burayı ben biliyorum. Bir tane bulduk. Bakalım. Bekleyelim. Neler var? Aa, bir tane daha bulduk. Arkadaşlar oynamıştım ben bunu. <clears throat> Sesim biraz kötü geliyor. Özür dilerim. Bombardiro Krokodilo hiç sevmem. Burada bir şey görünmez duvar oluyor. Yeşil. Arkadaşlar benim çok parkur yeteneğim yok. Ölürsem falan çok özür dilerim. Aa, böyle oldu. 3 8 4 2. Arkadaşlar yemin ederim salladım. Yani bir ilk önce oynamıştım bir kere daha. Yani ondan da kaç gün oldu. Burada canavar çıkmıyor. Ama bunları kontrol edeceğiz arkadaşlar. Bir şey oluyor. Oluyordu. Burada bir şey yok. Şurada mavi anahtar olacak. Herhalde. Bakayım, kırmızı da olabilir. Lan. İyi baba para. Kırmızı. Buraya kaç. Ben yokum abi. Ne oldu lan? Bu sarı. Sarı. Duruyor. Aa, maymun geldi. Maymun orada. Pardon ya. Görünmez. Hayır. Maymun. Yes, tamam.
Bu kapıyı arkadaşlar şuraya 2 saat basmak istemiyorum. Tamam, ben de belki. Burada. Aa, burayı çekiçle kırıyoruz arkadaşlar. Biliyorum. Oynamıştım. Aa. Hadi aç. Şu. Ha, tamam. Ne? Aha, ben biliyorum. Az önce gelmişti. Ben yokum abi. Git. Ben oradaymış. Bismillah. Geriye kaldı 4 tane peynir. Önüme çıkarsa. Kaçtım. Aa, buraya da evet. Aç kapıyı. Bunu koyalım. Aa, burada değil arkadaşlar. Şimdi hatırladım. Aa, bakın bura. Mavi anahtar. Tamam. Buradan değil, şuradan gideceğiz bu sefer. Çünkü o taraftaydı. Kaç dakika olmuş? Tamam. 10 dakika, 18 dakika olsun. Böyle bitiriyorum. Keşke bu hızlanırsa. Aç. Buraya geldik ya.
Ama buraya girmiştik, doğru hatırladım. Şuradan çıkılmıyor. <coughs> Ay. Ben koş. Dönüyorum, dolaşıyorum yine aynı. Tamam. Şimdi önüme çıkarsa. Öldüm. What? Ya. Git artık. Beni niye kovalıyorsun? Brrr, stop. O ne ara odaklanmış? Bu arada bu benim. Şöyle yani. Bu şahıs benim. Gitmiştir. Bu. Hamster maymunu. Hamster maymun geliyor. Ya şu yeri ararken çok gıcık oluyorum. Aa, buldum ya. Hadi burası öyle olsun. Bayağı yakın, bayağı bayağı bayağı. Önüme çıkarsa çok kötü korkarım, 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 korkarım. Maymun, maymun. Hadi buraya da gel. Gelse uzaya uçarım. Korkudan. Maymun. Ne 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 ne. Hamster maymunu. Yine şurada şu an. Bakın.
Cheers, cheers, cheers. It's raining tacos. I am in the sky. Tacos. In the sky. Up this way. Ya bunu okulumdaki arkadaşlarım izlemiş. İzlemez yani izlemiş. Dedim lan. Bug'a soktum sandım. İnşallah izlemezler. Okul arkadaşım. Arkadaşlarım yani. Ne yazmışlar? 9 peynir MB. Hadi 11. 11 ne alaka? 9 tane toplayacağımız. Kafası gitti. Bunların yine kafası gitti. Ya yeter ya. Yeter. You know what's on me. Önüme çok uzak. Ya dönüyorum, dolaşıyorum. Yeter. Neden hep buraya geliyorum? Come on. Come on, come on, come on. Arkadaşlar. Bir de bunu tekrar o kadar korktum bilmiyorlar bu oyunda. Hatta bu oyunun adını Ne? Gel bana. Maymun. Maymun da maymun. Şimdi yapıyor. Hey. Hey sen. Neden abone olmuyorsun? Hey sen. Neden abone olmadın? Olacaksın bir dahakine. Bir dahakine şans vermem. Olacaksın ha. Korktum. Ya yeter. <laughs> Arkadaşlar burada ağzımla yaptım. Git maymun. Bir daha yapayım mı?
İlk defa yapabildiğimi fark ettim. Değil. Evet, orası burası değil. Bence yeşil yer vardı ya. Orada. Yani ne dediğimi anlamadım. Ben ne... <gasps> Çok kötü korktum. İnşallah sınıftakiler izlemez. Arkadaşlar videoyu durduruyorum. Ya da durdurmuyorum. <gasps> Buldum sonunda, hele şükür, hele şükür yarabbim. Buraya kesin hiçbir şey yaramayacak. Ama bunun devamı. Aa, son bir şey, son bir tane kaldı. Aa, bir şey takip ediyorum, sahnesi bitmez inşallah. Kaçmanın son şeyi. Hadi son piyano. Bence bugün bu oyunu bitireyim. Çok kötü korktum abla. Arkadaşlar izlemeyin lütfen. Yani benim abonelerim izlesin tabii, sınıftakiler izlemesin. Eymen Orhan dışında. Video çekmeyen maymun. Çeksene lan artık video, zaten benim. <gasps> Niye beni takip ediyorsun? Gitmeyi bak. Ben bunu elliyim. İstesem bulamam. Anayacağım. Ne geliyor? Aa, babamın. Aç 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 kapıyı. Canım canım canım. Buraya giden parkur yapacağız arkadaşlar şimdi.
Buradaki parkurları hiç sevmem. Ben parkurları hiç sevmem. Arkadaşlar bir Oltok diye bir şey açıyorlardı herhalde. Onu nasıl açılıyor? Hı. De. Bunu nerede alalım? Tamamdır arkadaşlar. Hot dog diye bir şey açıyorlar. Ne şu gibi böyle buralara bakıyor. Böyle karakter dönüyor. Bunu biliyor musunuz? Nerede? Biliyorsanız yorumlara yazın. Sen masumsun dedim. Ya yeter. Arkadaşlar çok gerçekten hiç sinirli değil. Belki bu videoyu editlerim. Üşeniyorum ama. Hayır. Hayır. Şu an sınıftakiler olsa şu an izliyorsa videoyu bir gülmekten ölürler. No, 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 no. Hayır, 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 hayır. Bu kadar boşuna sevindim. Hayır. Çok sinirliyim. <laughs> Ya. Geçen sınıfta öğretmenim arkadaşlar falan izlemez bu videoyu. İzliyorlar benim videolarımı. <laughs> Oha, 21 dakika olmuş. Tamam. Sakin. Sakin değilim. <laughs> Sakin değilim deyince falan. Tövbe yarabbim, tövbe tövbe tövbe. Tövbe yarabbim. Bismillah, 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 bismillah. Kesin düşeceğim burada. Burada yapacağım burayı. Ama burayı yine yapamayacağım. Niye yapamıyordum? Yapamıyorum dediğim an. Aa, oyun bitti. Kapı açık mı? Ya, şu çekiç nerede?
Ya balonun havası iniyor ya. O sese döndü sesim bildiğiniz. Please, please, please me. Please feed me. No! Ostra fare. Freddy Fazbear. Freddy Fazbear. Oralet. Oralet ne alaka? Oralet. Freddy Fazbear. Çıkı Freddy Fazbear. Freddy Fazbear. No, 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 no. Single. <laughs> Bye bye. Ha, bitti. Oyunu bitirdim. Oyunu ilk defa bitirdim arkadaşlar. Siz bu son. Arkadaşlar. Oyunu tamamladım. Şimdi kaçabilirim. Kaçabilirsin derken arkamdan bir şey kovalamaz inşallah. Kaçıyorum ben. Hadi bay bay, ben gidiyorum. Acaba oraya mı gidecektim? No, ben korkuyorum ama. Çık Freddy Fazbear, ben de buradan giderim Fazbear. Bay bay çakal enayi. Aklım çıktı. Ne yapıyordunuz? Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Sevdiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Böyle videoların gelmesi için. Arkadaşlar, Roblox videosu gelmesi için sizden bir 100 abone veya 50, tamam düşüreyim, 20 like isterim. Bir de 20 abone olalım. Ve bay bay.